Buyur Mustafa kardeşim.
Hocam şunu soracağım. Biz riyazat konusunu nasıl yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? Az çok hani kitaplardan araştırdığım kadarıyla biraz manevi açıdan tehlikeli durum olduğu söyleniyor da hani sizin bu konuda tavsiyeniz nedir? Yapmamızı uygun görüyor musunuz?
Tabii umumi riyazat babında hep sohbetlerimizde de zikrediyoruz, tavsiye ediyoruz. Yani çok yemekten uzak durmamız lazım bir. Zaten bir tarikatın müntesibi olunduktan sonra ehemmiyet arz eden mevzu bu. Hani 4 tane düstur var bütün tarikatlarda. Az ye, az iç, az uyu, az konuş ve insanlardan uzlet. Bu 4 düsturu hakkıyla yerine getirmeye gayret etmek lazım. Yani yeme içmeyi mümkün olduğu kadar kısmak lazım. Çok fazla yemek yememek lazım. Hayvansal gıdalardan çok yoğun hayvansal gıda tüketmekten uzak durmak lazım. Çünkü insanın ahlakını etkiler. Hayvansal gıdaları yoğun tüketirseniz ahlak daha bozulmaya daha müsait olur. Nebati gıdaları, bitkisel gıdaları daha yoğun tüketirse insan, daha insan mizacı, ahlakı da daha mülayim hale gelir. Tabii bunlara dikkat etmek lazım. Bakın mesela sağlık el verdiği ölçüde herhangi bir problem olmadığı sürece ne yapıyoruz? Pazartesi ve perşembe oruçlarına dikkat edelim diyoruz mesela. En azından bu pazartesi ve perşembe oruçları Resulullah Efendimizin tavsiye ettiği oruçlardır. Çünkü orucun da çok büyük getirisi var. Manevi getirisi.
Evet.
En azından sağlığı yerinde olan insan hasta olmadığı sürece pazartesi, perşembe orucuna kendine alışkanlık haline getirip tutmaya gayret etmesi lazım. Bunun çok büyük manevi getirisi var. Ve dediğim gibi yemeğe içmeye dikkat edeceğiz. Bakın yemeği 2 öğün, 3 öğün yemeyelim. 2 öğün, bakın kendinize alışkanlık haline getirin. Belki ilk zamanlar zorlanabilirsiniz. Belki bir ay, 2 ay gibi zorluk oluşturabilir. Ama alıştığınız zaman hiçbir sıkıntı olmadığını göreceksiniz ve çok rahatlarsınız. 2 öğün, yani bir sabah bir de akşam yiyecek şekilde hareket ederseniz müthiş rahatladığınızı görürsünüz. Gerek bedensel olarak gerekse manevi olarak da birçok getirisi olur. Öğünü 2'ye indirirsek bu çok güzel bir şey. Tabii ki bir öğün hakikat perdelerinin açılması, melekut aleminin açılmasını murad eden varsa içinizde <laughs> o zaman bir öğün yemeye gayret etmesi lazım. Sadece iftardan iftara yemeye gayret etmek lazım. O tabii insanda manevi perdeleri çok daha hızlı bir şekilde açar. Bir öğün yemek.
Çünkü yemek sürekli midede bir şeyler olduğu zaman mide sürekli çalışır vaziyette oluyor. Çalışır vaziyette olduğu için beyin faaliyetlerine istenilen miktarda enerjiyi ayırmıyor bu sefer vücut. Bu düşünme, tefekkür etme, mükaşefe, müşahade dediğimiz hadiselere yeteri kadar enerji ayrılmıyor beyinde bu faaliyetler için. Çünkü mideye giren yiyeceği parçalamakla meşgul oluyor insanın enerjisi, o tarafa akıtılıyor. Bundan uzak durduğu oranda insan, yani yemeği içmeyi ne kadar azaltırsa o kadar beyin faaliyetleri de daha aktif hale gelir. Bunu kendinizi deneyin. Bir hafta 10 gün bakın kesinlikle şahit olacaksınız yani. Mide ne kadar boş bırakılırsa o kadar beyin daha aktif hale geliyor. Daha yoğun çalışabiliyor. Daha berrak oluyor yani beyin faaliyetleri. Gerçekten. Çünkü mide boş kaldığı zaman beyin faaliyeti daha aktif hale gelir. Bunlara gayret etmek lazım. Hani umumi riyazet dediğimiz böyle gıdalarda mümkün olduğu kadar dikkat edilecek şeylere dikkat etmek lazım. Ha, hususi riyazet vardır ki o ayrı bir konu. Yani kişi belli bir ilmen belli bir noktada belli bir mertebeye geldikten sonra riyazet yoluyla o 40 gün 40 gün giriliyor ya. 40 ile deniliyor.
Evet.
Riyazete girilme. O hususi bir durum. O belli bir ilmi elde ettikten sonra girilecek bir halvettir o. 40 günlük halvet. O şu an onu konuşmuyoruz biz. O ayrı bir şey. Biz o umumi riyazeti bahsediyoruz. Yani yeme içmelerde nelere dikkat etmemiz gerektiğini bahsediyoruz. İnşallah bu dediğimiz şeylere dikkat edersek daha aktif olduğumuzu, beynimizin daha aktif olduğunu da müşahede ederiz Allah'ın izniyle.
Daha da çabuk ilerleriz bu yolda.
Tabii ki. Yani eğer ki manevi, bakın manevi olarak ilerleyişimi nasıl arttırabilirim diyorsa, İdris kardeşimin tabiriyle Zeyd soruyorsa, ben bu yolda manevi ilerleyişimi daha da arttırmak istiyorum. Nafile ibadetlere daha ağırlık vermek gerekiyor bir. Çünkü maneviyatta ilerleyiş nafile ibadetlere artış ile olur. Nafile ibadetteki artıştan neyi kastediyoruz? Farz olarak Allahu Teala'nın emrettiği ibadetlerin hepsinin nafilesi vardır. Farz mesela zekat farz. Nafilesi ne? Sadaka. Bak zekatın nafilesi de sadaka. Bunu da vermek lazım. Nafile ibadet diyoruz yani. Nafiledeki kastım hepsi. Namaz kılmadaki nafileler olsun. Sadaka vesaire vermek nafilesi olsun. Oruç tutmadaki nafileler olsun. Hayır hasenat yapmaktaki nafileler olsun. Yani her cihetten nafileyi arttırmakla maneviyatta daha hızlı ilerlenir, bu bir. Çünkü Kutsi hadiste Allahu Teala öyle buyuruyor. Biliyorsunuz bunu sohbetlerimizde defaatle zikrettik. Hani Allah buyuruyor ya, kulum farzları yapmakla ben o kulumu severim. Kulum nafilelerle iştigal eder. Öyle olur ki artık ben o kulumu daha çok severim. Tutan eli, yürüyen ayağı, gören gözü, duyan kulağı olurum buyurduğu gibi. Demek ki Allah'a yaklaşmak, Allah'ın sevdiği kullardan olmak nafile ibadetlerle mümkün. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Nafilelerle ne kadar çok iştigal edersek o kadar Allah'a yakin elde etmiş oluruz. Yaklaşmış oluruz. Maneviyatımız o kadar kuvvet bulur. Yine maneviyatımızın hızla ilerlemesi için o saydığımız dört düstur vardı ya, işte az yemek içmek, az uyumak, az konuşmak ve uzlet. İnsanlardan uzak durmak. Çünkü insanlarla çok fazla haşır neşir olduğumuz zaman kalpler birbirlerine etkileşir. Etkileşmemesi mümkün değildir. Ne kadar çok insanla haşır neşir olursak, haşır neşir olduğumuz insanların içerisinde kalbi bozuk, farklı düşüncelerde olan, haset düşüncelerde olan insanlar da olur. Onların o kalplerindeki bozukluk sirayet eder. Kalbimize akar. Bir enerji akışı şeklinde akar. Onun için ne kadar çok insanlarla fazla bir araya gelmemeye gayret edersek, kalbimizi zikirle, taatle, düşünceyle, fikirle, tefekkürle meşgul edersek o kadar temizlenir, temizlenmeye gayret etmiş olur kalbimiz. Temizlendikçe de Allah'a yaklaşmış olur. Onun için insanlardan uzak durmak, mümkün olduğu kadar yalnızlığı tercih etmek esastır. Ha belli bir noktaya geldikten sonra insan ne kadar çok insanın içine girerse girsin fark etmez. Artık o kalben insanlardan uzaktır. Kalben halvet halindedir. O zaman o insanlar onunla tesir edemez artık. Çünkü hep her daim Allah ile meşgul olmaya kalbini odaklamıştır. Orada o haset insanların yanında bulunması, hoş olmayan sözler söylemesi, kindar insanların düşünceleri artık onun kalbine tesir etmez. Ama o hale gelmesi lazım. O hale gelene kadar uzak durmak gerekiyor insanlardan. Az yemek, az içmek, az uyumak, az konuşmak. Çünkü konuşmak da öyle. Bu hususta da Resulullah Efendimizin çok hadis-i şerifi var. Yani hayır konuşulacaksa, hak konuşulacaksa insan konuşması gerekir. Konuşulması gereken icap eden yerde. Ama onun dışında konuşmamak lazım. Çünkü lüzumsuz, boş, melayani konuşmalar kalbimizi karartır. Hem vebal almamıza sebep olur. Bir vebal alırız, günaha girmiş oluruz.
Yani gıybet diyoruz bakın, gıybet. İftira ayrı bir şey, gıybet ayrı bir şey. Bir kardeşimizde olan bir hali anlatmak gıybettir. O kardeş orada bulunduğunda memnun olmayacaksa, hoşuna gitmeyecekse, benim hakkımda bu huyumu niye anlattın deyip hoşlanmayacaksa işte o şeyi söylemek gıybettir. Gıybet de günah. Gıybet yetiyor zaten insana. Hal böyle olunca konuşmamak, daha az konuşmak, zaruret olmadıkça konuşmamak mühim. Hazreti Ebu Bekir gibi bir zat ağzında taş gezdiriyorsa lüzumsuz konuşmayayım diye varın düşünün işte burada ne kadar önemli konuşmak dediğimiz mevzu. Boş konuşmamak için kendini insanın frenlemesi bu kadar mühim, bu kadar önemli yani. Bu manevi meselelere dikkat ettiğimiz oranda terakkimiz hızlı olur. Eğer gayemiz hızlı terakki etmek, Allah'ı bilmek, tanımak ise ilim tahsiline ehemmiyet vereceğiz. Yani vakit ayıracağız. Bakın dünyanın meşakkatine kaptırmayalım kendimizi. Biz hepimiz bir tarikatın müntesibiyiz. Yani bir farkındalık içerisinde olmuşuz ki bir tarikata intisap etmişiz ve o tarikat yolundan Allah'a bir seyir yapmaktayız. Kulluğumuzu anlamak, idrak etmek ve yerine getirmek gayesine girmişiz. Gayretine girmişiz. O zaman bir farkındalığımız var. İşte bu farkındalıkla dünya işlerine kaptırmayalım. Bakın, dünya işinin sonu gelmez. Asla ve kata gelmez. Elbette ki işlerimizi yapacağız. Sorumlu olduğumuz işlerimiz nelerse bunları yapacağız tabii ki. Ama bütün 24 saatimizi bu işimiz almıyor ki. Bu işimizin dışında kendimize maneviyat için kendimize zaman ayıralım. İlim tahsiline mutlaka zaman ayıralım. Bakın, okunmasını tavsiye ettiğimiz kitaplarımız link attık mesela. Orada birçok kitaplarımızın PDF'si de mevcut. Kitap okumaya mutlaka gayret edin. O tavsiye ettiğimiz kitaplardan kendinize günde en azından yarım saat dahi olsa ayırın. Bir okuyun. Bakın o kadar sohbetlerimiz mevcut YouTube üzerinde. O sohbetlerimizi dinlemeye gayret edin. Günde yarım saat dahi olsa bir sohbetimizi dinleyin. Yani en az en az yarım saat bir sohbet dinlemeye vakit ayırın. Yarım saatte kitap okumaya vakit ayırın. Tefekkür etmeye vakit ayırın. Bu hasletlerinizi, bu melekelerinizi köreltmeyin. Çünkü maneviyatta yükseliş ancak böyle mümkündür. Hiç kitap okumadan, hiç hakikate dair bu sohbetleri dinlemeden maneviyatınızda artış olacağını zannediyorsanız, düşünüyorsanız kendinizi kandırıyorsunuz demektir.
İlminizi arttırmaya gayret etmeniz lazım mutlaka. Bu maneviyattaki artış ilmin artışıyla doğru orantılıdır. İlmimiz artacak ki o ilmimizle amel etmeye de gayret edeceğiz ki maneviyatımız artsın. Yoksa öbür türlü sadece virdimizi çekip köşemizde oturmakla kalmış oluruz. Evet, o virdin bir getirisi var. O virdi çekerken manevi bir füyüzat, feyiz akmakta. Ama misal veriyorum, 100 birim alacağımız yerde biz o virdimizi okumakla, çekmekle, o virdi çekerken de dünyalık meseleleri düşünüyorsak, aldığımızı, sattığımızı düşünüyorsak, robot gibi otomatiğe bağladık, virdimizi tıkır tıkır okuyorsak bir baktık virt bitmiş. Ama bu arada dünyalık bir sürü meseleleri düşünmüşüz, alacağımızı almışız, satacağımızı satmışız, Ali'nin işini, Veli'nin işini halletmişiz. Ondan sonra virt bitti. Eğer böyle virdimizi çekiyorsak, burada belki o virtten alacağımız 100 hikmet alacaksak, feyiz alacaksak 10 tane ancak almışızdır. 5 tane ancak almışızdır. Geri kalanı alamamışızdır yani. İşte bu bilinci, bu şuuru taşıyarak yaparsak, o virdimizi okurken dahi o huşuyu yakalarsak, o rabıtayı yaparsak, işte o zaman orada o gelen füyüzatı, feyzi maksimum düzeyde alırız. İşte bir kitap okurken de aynen bu şekilde dikkat edelim. Sohbetimizi dinlerken bu şekilde dikkat edelim. Oradaki o incelikleri yakalamaya gayret edelim. Ve kendimizi hep tefekküre sevk edelim. Tefekkür yetimizi kaybetmeyelim. Sakın ha. Bakın, dünyada insanları şu an getirdikleri durum insanları robotlaştırdılar. İş, ev, yeme, içme, uyku. İş, ev, yeme, içme, uyku. Birçok insanın düzeni artık bu şekilde. Tefekkür diye bir şey yok. Düşünmek diye bir şey yok insanlarda, çoğunda. Allah muhafaza. Tefekkür en büyük yeteneğimiz bizim, melekemiz. Bunu körleştirmeyelim sakın ha. En azından yarım saat dahi olsa günde tefekkür, fikretmek. Düşünelim. Okuduğumuz bu kitaptaki hakikatleri bir düşünelim. Hayatımızın neresine oturturuz bu ilimleri? Nasıl yaşamımıza geçirebiliriz? Bunun üzerine tefekkür edelim. Yaptığımız bu sohbetleri dinlediğimizde tefekkür edelim. Hakikatleri tefekkür edelim. Bakın, bu tefekkür çok mühim. Sakın ha bu tefekkür yetimizi kaybetmeyelim. Tefekkür ettiğimiz oranda farkındalığımız artar. İşte o zaman Allah'ı bilmeye dair bir şeyler yapmak, dini İslam'ı anlamaya, yaşamaya dair bir şeyler yapmak, ümmeti Muhammed'in birliğine tesis etmeye dair bir şeyler yapmak gayesi ediniriz. Davası ediniriz. Dava adamı oluruz. Aksi takdirde dava adamı olamayız. Robot gibi yaşarız. Allah muhafaza.
İşte biz ki madem ki bu tarikatın müntesibiyiz, biz robot gibi insanlardan olamayız. O zaman düşüneceğiz, tefekkür edeceğiz. Her günümüzde daha fazla şeyler düşüneceğiz. Daha fazla bu önce kendi nefsimizde dini İslam'ı yaşamak adına, Allah'ı bilmek, tanımak adına, sonra etrafımızdaki insanlar adına neler yapabiliriz? Ümmetin arasındaki bu sevgiyi, muhabbeti tesis etmek adına neler yapabiliriz? Ümmetin içine düştüğü bu girdaptan kurtulması adına neler yapabiliriz? <coughs> Bunları hep düşünmemiz lazım. Bu düşüncelerle adım atarsak, yani tefekkür edersek işte bir şeyler çıkar ortaya. Bu gayret ile bir şeyler yapmış oluruz.